Hepiniz hoş geldiniz.
Hello. Merhaba.
Bir tane var
Merhaba
Ben
diye hatırlıyorum ama o da
arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
ben Emre, namı değer
şeyin oradan geçiyor diye biliyorum. Ee,
Med.
Mert.
sahilde Antalya.
<laughs> Ben de Göksu.
Eşim Göksu.
Ve
Şimdi
Anladın mı ya?
Size
gidiyoruz ama nereye? Nereye gidiyoruz?
size Antalya'ya geldik.
Fehim Bey?
köye gidiyoruz.
Köye gidiyoruz. Hangi köy?
Lübbe köyü.
Lübbe Köyü derler ama dememişler. Antalya Köprülü Kanyon'a rafting yapmaya gidiyoruz.
Evet. Bugün rafting yapacağız.
Ha.
Dün kapalı havuza gittik. Onun vlog...
Kapalı havuz mu? Yanlışın var.
Kral havuz.
Sen heyecandan hiçbir şey söyleyemiyorsun ha.
Pardon. Pardon.
Her şeyi karıştır.
Pardon.
Aziz Allah.
Her şeyi.
Kral havuz.
Aşkım.
Şimdi biz bir haftalık bir tatile geldik arkadaşlar Antalya'ya.
Arkadaşlar yok.
Arkadaşlarımızla birlikte Ayşegül. <laughs> Ayşegül şu an güneşten arınmak için güneş kremini ihmal etmiyor.
Beyaz tenli olmayı sevenlere göstereyim. Sürekli üç yüz altmış faktör geziyorsunuz.
<laughs>
Aşağıdan yukarı kaydırarak bakabilirsiniz linke.
Aynen.
Hmm.
Açıklama kısmında linkte yer alacak.
Aziz Allah'a şefaat.
Ee, bir diğer liderimiz olarak geçen de Fehim.
Bozbey.
Ayşegül'ün eşi olur kendisi.
Bozbeylerden, Vanlardan, Cihangil ailesinden.
Evet.
Evet e, arkadaşlar bu ekibin lideri benim.
Koca ayı.
<laughs> Sürekli bizi bir yerlere götürüyor.
Ama nereye götürdüğünü bilmiyor.
Saati var bir tane dokunmatik. Asla söz ettirmiyor ona.
Ha. Hele hele bu nedir? Dokunmatik mi?
O saat yorulduğunu söylüyor fakat Fehim hiçbir şekilde yorulduğunu kabul etmiyor. Bizi bugün, evet, gözleri
Gözleri kapanıyor ama hala.
No no diyor.
dün böyleydi
Aynen.
No, no.
No no.
gerçekten. Bugün de Atlantis'e gidiyoruz. Planlarımız değişti. Rafting yapacaktık. Farklı bir yerde yapacaktık.
Marka verme, marka verme.
Neden tatlım?
Şey yapacak, link koyarız.
Neden?
Belki sponsor yapacağız.
Adam, evet, adam belki para verecek.
Allah Allah.
Allah ya bir yürü git şimdi Allah için.
No no.
Atlantis rafting'e
Rafting.
Evet arkadaşlar, beni eklemek isteyen linki <laughs> Instagram hesabı
gidiyoruz.
Özellikle Ruslar eklesin, Ukraynalılar.
link hesabımı aşağı bırakıyorum.
Allah. Aa! Ay yenge.
Ekleyebilirsiniz. Ben ve biricik eşim.
Katerinaları çok seviyorlar sağ olsunlar.
Aha Alexander orada.
Biz onlara göstereceğiz rafting'de Ayşegül'le birlikte Katerinaları.
Ulan ben şimdi bunları suya sokup sokup çıkartmalıyım. Bunları görün.
Evet.
Hepsini yolacağım.
No no.
Evet.
Yavaş.
Burada gerçekten çok turist var. Ben gelmiştim daha önce basketbol oynarken. Matt de gelmişti.
Ama kaç yaşında? on üç.
Ama on üç on dört yaşlarına gelmiştim, evet.
Kaç yaşındasın şu an? yirmi.
yirmi bir.
Daha çok büyük, çok büyük bir arada çok büyük yaş farkı yok yani Allah.
Çok büyüksün ya.
Teşekkürler. Sağ olun.
No no.
Bakalım, çok güzel bir yer Antalya. Gerçekten herkese öneriyorum.
Oğlum nerede, nerede bu?
Gerçekten gezip görülmesi gereken bir yer.
Aşkım.
Bir şehir.
Devam.
Yavaş.
Şimdi gidiyoruz.
Geldik diyor.
Gittiğimizde görüşmek üzere.
Bye bye.
Bir dakika, bir dakika.
Gerçekten çok güzel bir yer burası. Herkese tavsiye ederim. Antalya'da gelebilecek, arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz bir yer. Daha bayağı uzun. Biz şu an en yukarı çıktık, öyle söyleyeyim. Bayağı yukarı çıktık. İki kişilik de yapılabiliyor. Dört kişilik de, altı kişilik de böyle küçük tatlı bir yer. Bir sürü yeri var. Otel var, kamp alanları var. Ee, ekstra bungalov evleri var, otelleri var. Aradığınız her şey mevcut. Her, hepsinin fiyatları farklı. Ee, bir sürü rafting grupları var. Hepsinin fiyatları içinde neler olup olmadığı çok değişiyor. Şu an buradayız. Zipline'e bineceğiz mi belli değil. Hava çünkü biraz kapalı şu an burada. Bakalım. Atlantis'e geldik şimdi. Saat ikide rafting yapacağız. Bakalım Met konuşmaya gitti. Öyle bir yer. Ayşegül de yavrum yoruldu. <laughs> Yürüyemiyor bile. Nereye gitti kocam bilmiyorum. Bak kocam da orada bir şeyler soruyor birilerine. Böyle.
Bak, bak ne dedim, bir tane satarım dedim, hemen hediye mi edeceğim dedim diyor.
O zaman bunları
Abi garibanlar ne?
Oo, lan bugün doğmuştu herhalde lan bu.
İndik şimdi. Kararımızı <laughs> değiştirdik.
Mersin'den geldi.
Kılıf, kılıf kaç para abi?
Adrenalin'e geldik.
Nasıl?
Hatırlıyor musun aşkım?
Kılıf arkadaşlar altmış lira.
Adrenalin demiştim ilk başta aşkım.
Ama bak su geçirirse.
Arkadaşlar şunu açık söyleyeyim, garanti söyleyeyim size.
Böyle bir yer bineceğiz. Şimdi bir tane kılıf verecek
İlla su geçirmez diye alıp suya
kapat kapat.
abi.
atarsan su geçirir.
Neden?
Bu niçindir?
Kameralar çekiyor. Kapat, magazine
Ufak tefek size
<laughs>
çıkmak istemiyorum.
su serptikleri zaman kolunuzu asacaksınız.
Allah senin yerim ya, tipine
Ha, o zaman olmaz.
Ben size garanti vermem onun.
bakın. Fehim'e bak, Fehim de liderimiz.
Tamam abi para etmiyor mu?
Abi sen mi bizim rehberimiz olacaksın?
Yok, arkadaşlardan bir tanesi şimdi çıkıyor, onlar hemen hemen botu yükleyeceğim. Siz üzerinizi değiştirecek.
Tamam, bir un kurabiyesi yiyelim. <laughs> Evet şimdi bekliyoruz. Mete bak sen. Hele hele şunlara.
Sen niye beni kapattın?
Böyle oturduk bekliyoruz.
Fermuarı. Fehim'in önüne baksana Allah için.
Rehberimiz gelecek. Dört, dört kişilik.
Fermuar, fermuarını çekmemiş.
Dört kişilik bir bota bineceğiz.
Fehim, o göbek ne kardeşim?
Abi bunun yüzünden.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ay çok, çok yemek yaptığından değil.
Aşkım.
Yemek yapmıyorum, dışarıdan yağlı yemek yediğim için bu göbek.
Söyle.
Dört kişilik bir bota bineceğiz. Rehberimiz bir adam olacak. Bakalım nasıl olacak. Zaten size göstereceğiz.
Boğazıma bir şey olmuş mu?
Nerelere gidiyoruz, ediyoruz diye.
Ne oldu?
Güzel olacak. Bakalım. Tekrar görüşmek üzere.
Söyle.
Evet evet oldu. Evet evet oynatabiliyorum.
Oynatabiliyorsun değil mi oradan? Tamam.
Görüşürüz. Evet şimdi iniyoruz. Hızlıca küreklerimizi, her şeyimizi aldık. Arabamız bu.
W.
Atlayın. Yağmur hafiften çilemeye başladı. Liderimiz yerini aldı.
Yeter binin.
Önce kızlar otursun sonra biz bir kapı tarafına oturalım.
<laughs>
Sebep? Tamam gelin.
Ben şuraya oturacağım.
Ayşe'ye bak.
Aşkım korkarım ben.
Hayır ne alakası var ya?
Korkmazsın ya.
Gideceğiz. Sonra turumuz başlayacak.
Yenge senin niye sapın?
Hadi bakalım.
Ona şu an şu kadarcık bir şey vardı onun.
Benim boyum küçük olduğu için olabilir mi?
Geç hatun geç.
Avrat avrat.
Küreğini çek kız. Allah Allah ben sığamadım.
Sen şuraya otur. Drej olduğun için olabilir mi? Sen de ver.
Evet.
Sen de drejsin.
Bindik şimdi Ayşe'ye bak.
Hmm.
Ayşe çok heyecanlı.
Korkuyorum.
Liderimiz önünü hala kapatmamış.
Hadi kapat şu önünü.
Can yeleği falan hiçbir şey yok.
Ayşe bu kıllı göbeğini kapatır mısın?
Niye?
Oy kocama bak bir.
Ben bunu kapatamadım, gücüm yetmedi.
Kapatma kapatma.
Bir bekle adam kapatır.
Yağmur yağıyor.
Bakalım.
Seller akıyor.
Arap saçı fezeden bakayım.
Heyecanlı mısınız? Kalbim pırt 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 pırt.
Ciddisin. Bende yok sıfır.
Aşkım ben
İşte benim aklıma uymuş olsaydı iki yüz otuz lirayla çıkacaktık buradan.
Sakin olun gençler.
Şöyle.
Şimdi
E niye yüz otuz oldu, iki yüzü geçti?
ikiyi beklememiz gerekiyordu.
Sen
Hepinize.
Aleykümselam.
Ben ismim Turan.
Aleykümselam.
Sizinle bu kapitan ben olacağım. Hazırsınız değil mi?
İnşallah.
hazır, hadi gidelim.
Hadi gidelim yavaşça.
Yağmur yağıyor. Sıkıntı olmaz umarım.
Sıkıntı olmaz.
Evet, rehberimiz de.
yavaş yavaş, çok hızlanmadan kullanalım.
<laughs>
Lan suya diyeceğim ona.
Ay arabada araba arabayı var ya çok hızlı.
Bu korkuyor mu?
Evet.
Korkuyorum.
Tamam, seneye su atlayacağız hepimiz.
<laughs>
<laughs> Yandın oğlum.
Gitsin o bizimle bizimle korkuyor değil mi? O zaman o kendisi gitsin.
Evet. Kendin
Yüzer
Hayır bir şey değil.
git.
suda yüzersin.
Ayşe kendin git.
Hayır ben sudan. Hayır ben sudan korkmuyorum ama yoldan korkuyorum.
Dur dur dur.
Evet.
Bunlar da V I P herhalde.
Hayır onlar onlar şimdi safari yapacaklar.
Rehberimiz daha gidenler var.
Rafting yapacaklar, sıra safarilerinde.
Ne zaman kalkacağız?
Bir şimdi biz V I P'yiz hayat.
Biz bu tarafa mı gideceğiz, bu tarafa mı?
Yukarı.
Yo biz direkt suyun içine gireceğiz.
Baksana onlar bu tarafa geliyor.
Demek ki onlar böyle. Aldık dört tane.
Tamam.
Evet.
Tuna sen kenara git abi.
Biz yanlış turun ismini seçtik. Bu turun ismini gördünüz mü?
Adrenalin.
Yani adrenalin dibine vuracağız.
Aa!
Ayşeciğim iyi misin?
<laughs> Ay iyi misin Ayşe?
Yazdığımda kanlı bıçaklı.
Aşkım bir şey olursa sana yapışırım, ikimizi de boğarım.
Ayşe, Ayşe'nin astım ilacını falan aldınız mı?
Ben gencecik adam, ben niye boğuyorsun?
He?
Evet, şoförümüz de bindi.
My friend.
Rehberimiz de bindi.
Aşkım suda çok korkmam da.
Ee, hani biz dört kişi?
Come on here.
Ya anlamadım ki.
One other side.
Suya atlayacağız tamam. Sıkıntı yok değil mi abiler?
Yok.
Tamam.
Biz dört kişi.
Hüseyin abi. Benimkiler şey e,
Ben biliyordum ya, bu arabayla
Ee,
bahşiş verecek.
gidiyorum.
bir şey diyeceğim.
Alarsınız tamam mı?
Pardon.
Ha.
Hep birlikte mi bineceğiz?
Hepimiz birlikte bineceğiz.
Biz
Dört kişi.
Ağır oluyor o.
Dört altı kişi olacak.
Altı kişi oluyor.
Bize dört kişi
dört kişi de konuş.
Dört kişi diye dediler.
dediler.
Ya bunlar da
Bunlar da var. Bu ağır bot o dört kişinize zor geliyor.
Ha.
Bu adam çok olsa beğenin ya.
Neyse biz de
Bunları arkaya atarız.
Aynen. Aa, arkaya atarız. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ay yavaş.
Bayağı adrenalinli başladık.
Aşkım ama çok.
Woo! Başlasın gençler.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi can seviyor ya can.
Çantam yok tabii.
Bir şey söyleyeceğim aşkım.
He.
Şarjı bitmesin.
Bağırmayın.
Yok.
Adam bahşişinden
Evet şimdi gidiyoruz.
Korktum ya.
Bayağı birden hareket edince Ayşe Ayşe içinden dualar okumaya başladı.
Allahu la ilahe illallah.
İkiliyi gördün mü?
Çok güzel bir yer.
Hele beni çek. Hele beni çek. O şarkıyı.
Abi normal arabayla giderken.
You love.
Ha evet arkadaş olur.
Four, five.
Adam kendi kendine çekiyor. Adam kendi kendine çekiyor.
Gelilerin arasına
Özellikle Fehmi çek. Biz dans ederken Fehim.
Aynen.
You love me motion. You love me motion. You love me motion.
Rehberimiz de dans ediyor şu an. Bayağı dans ediyor.
Evet, indik şu an. Bayağı adrenalinliydi gerçekten. Şu an böyle bu ekiple raftingimiz birazdan başlayacak. Ekipmanlarımızı giydik. Aşkita!
Benim gittiğim yerlere sen bir gideceksin. Kafayı yiyeceksin herhalde.
Adam organın var da basma yorganın var.
Resmen uçuyoruz, uçuyoruz. Erkekler bota alsın. Ben, my, my friend, my friend.
Şu an buraya ineceğiz. Yavaş yavaş. Bayağı eee, şoförümüz şu an erkeklerimiz taşıyor. Benim kocam yamuldu. <laughs> Ayşe. Evet, arabamız gidiyor. Artık bir daha raftingden sonra görüşmek üzere diyoruz arabamıza ve yola koyuluyoruz.
Geliyoruz geliyoruz dört numara hey.
Wow.
Atacağız, atacağız sonra atacağız. Atacağız. Gel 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 gel.
Hayır, benim kocamı bırakın. Allah bismillah. <laughs>
Hey, hepimiz Türkçe anlıyoruz değil mi?
Evet.
You know speak Turkish?
Ya bu bot çok güzel bot ya.
No. Where are you from?
Uh, Jordan.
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 Yes.
Jordan ne ya?
Jordan.
Ürdün, Ürdün.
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 Aa, Jordan ise biz o abili o Egipt var ya misal. Orada diye anladım. Jordan dediniz ya.
Tamam şimdi bayanlar ön taraf arkaya gidiyor.
Soğuk. Very cold.
En fazla kilolu abilerimiz önüne oturacak.
Yenge benim.
Sonra
Biz en arkada mı oturacağız?
bayanlar arkada oturacak.
Tamam.
Tamam.
Biz ikisi önde, biz ortada.
O zaman güzel olur. E, bu abimizle bu e, siz önde oturacaksınız, tamam mı?
Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Ölmeden önce bir el sallayın.
İyi yani.
Ölmeden önce bir el sallayın.
Tövbe estağfurullah öyle deme ya.
Yeah. Ver. Ver.
Aynı adımız var. Denizde bırak, çektiğiniz zaman çok böyle tutuyor. Bırakacak. Çektiğiniz zaman da böyle tutacak. Böyle tutacak. Çektiğiniz zaman böyle. Önü, arkası geri olduğu zaman neyse. Ve stop dediğim zaman siz benim kulelerinizi üzerine alıyorsunuz.
Bugünkü kollarımı.
Kim bana uzatıyor?
Pardon.
Tamam. Siz dinlenin ya, dinlenin.
Stop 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 stop.
Kameraya çekin, dinlenin. Stop tamam.
Hayır abi.
Nasıl güzel değil mi?
Ay deli. Ay yapma.
Allah. Yapma abi. Hasta olacağız hasta.
Aa.
Buradan acile.
Serinleriz akşama. Bir parça gitsek mi ya?
İleride bak, tam bir
Burada değil tabii, ileride.
Nasılsın Ayşe?
Aslında rüzgar, aslında rüzgar da var.
Atlama yerleri var.
Biraz hızlı olması lazım.
Ha evet.
Evet.
Atlayacak mıyız ya?
<laughs>
Yenge nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Tamam.
Donuyor.
Ay manzara on numara ya. Otur burada kitap oku.
Allah.
Tövbe tövbe. Burada o kitabı mı düşünün ya yenge? Mangal bile yapılır değil mi bu şeyin?
Aa, dondum.
Hasta hasta çok atma.
Yo onlar atıyor, bunu atmıyorum. Sen su değmedi değil mi?
Değmedi tabii.
Ha tamam. Görüyor musun? Ben öyle bir ustayım ki.
Ay, çekelim mi? Çekelim mi?
Yo yo. Siz dinleyin. Fotoğrafı çeksinler, sonra çekeceğiz. Abiler ama dikkat.
Ay güzel ya.
Ben çekelim dediğim zaman çekin.
Çok iyi.
Siz fotoğraf çekin şu an.
Abo.
Aa, ne gibi ya.
Oo.
Ya yaptıkları şeye bak ya.
Çok güzel ya.
Yazık ya, yazık.
Aynen harbiden ya.
Gerçekten müthiş.
Ayıp ya.
Gece yok ya bu. Gece de yok. Biraz önce de görmemiştim bunu.
Piknikçiler.
Çekilin size.
Burada çekelim abiler, çekelim.
Fotoğraf başı beş lira.
Aynen burada çekelim.
Çek çek abi, çek çek.
Çekin çekin.
Hadi gel çek.
Çek abiler, hepimiz birlikte.
Çek.
Ulan.
Tamam çek.
Çek. Maşallah.
Hayır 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 atma.
Ay ben dokunmak yok.
Oy. Oy.
Aa.
Oh. Ayak tutuyor değil mi?
Ahmet. Hop hey. Hop hey. Hop hey. Ahmet bro. Öyle yap, böyle tut. Eli, eline bir şikayet getirirsin ya.
Ahmet oturamadı.
O kamerayı bu yengeden birini versene, onlar çekmiyor ya sen o.
Onlar çekmiyor artık, çekmiyor olduk.
Ver ver. Ver bana ver.
Ben de buradan çekiyorum.
Bunlar yoruldu ya.
İbrahim ver bana.
Yengeler yoruldu bu.
Vallahi ben bittim.
Ben yorulmadım da.
Biz de çekelim hepimiz.
Haydi.
Hop hey.
Oy. Oy.
Oy. Oy. Oy. Oy. Oy. Oy.
Oy.
Ahmet abi küreği tut.
Oy! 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 Gidiyorum ben. Haydi söyle onu nasıl sevdiğini. Haydi söyle. Ee, rüyalarda gördüğümü.
<laughs>
Haydi söyle.
Oo. Oo.
Çek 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 çek. Yaklaşın yaklaşın. Hop hey hop. Hop.
Aşkım bak onların hepsi kadın, onlara paslaşmayın.
Hop hey.
Telefona dikkat et. Telefon dikkat et.
Aşkım onların hepsi kadın, onlara paslaşmayın.
Tamam.
Islatmayalım mı?
Hayır.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi durduk. Bir tık mola verdik. Böyle arkadaşlar da burada. Ekibimizden. Şöyle zipline de yapılıyor buralarda. Ayşe de burada. <laughs> Ayşe donmak üzere.
Ben dişlerimi hissetmiyorum. Çok sıktım dişlerimi.
Evet, kocam da atlayacak. Atlayış yapacak.
Bence kocam kocam dişleri.
Fehim! Fehim! Aşkım! Aşkım! Bakalım nasıl olacak. Böyle çok güzel yerler. Hayır Fehim! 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 Aşkım öyle yapmasın. Evet. Allah! Tut! Tut ayağı ayağı! Ayağı ayağına bir şey oldu.
Ne oldu?
Ayağını demire vurdu. Tut tut. Aşkım iyi misin?
Bir şey oldu mu?
Yanağım morarmış.
Tutsana beni. Dur dur geliyor.
Aşkım.
Basamıyorum basamıyorum. Dur lan o kadar.
Aşkım iyi misin ya?
Oğlum yüksek atıyorum lan. Lan şaka yapıyorum şaka yapıyorum gel. Vallahi bir şey olmaz gel.
Hayır ya, kötü vurdu, kötü vurdu.
Hayır kaydı kaydı bir şey olmaz bakayım.
Kocamı öldürdün.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya.
Lan yalan atma. Vallahi hissetmiyorum. Oo. Yere mi değdi? Tahtaya mı?
Demire çarp.
Yeminle alakalı tahta vardı.
Evet. Ayşegül'e bak.
İyisin ya dur kapat.
<laughs> Ahmet de burada. Ahmet de burada.
Yalla yalla.
Gidiyoruz artık. Botumuza bineceğiz. Aşkım iyi misin?
Kuşum iyi misin?
Lan!
Aşkım iyi misin?
Basamıyorum, basamıyorum.
Yok yok.
Oh, ayağıma da bir şey girdi sanki.
Çektin mi?
Evet.
Ver telefonu artık.
Tamam.
Neresi?
Görmüyor musun?
Ha olmaz, bir şey olmaz. Abi bileğinde bir şey olmasın da.
Bileğim ağrıyor zaten şu an.
Aşkım ya.
Bir de çekiyor.
Gel bir soğukta tut da biraz.
Soğuk su tutuyor.
Evet olsun.
<laughs> Soğuk.
Hadi gelin binelim.
Fehmi.
Hadi gidelim.
Fehmi saçları.
Telefonu versene. Hayatım el alem telefonu şey yaptın ya, versene. Ayıp ayıp.
Aşkım o verdi.
Aa.
<laughs> Kamera.
Yani bana
Aşkım iyi misin?
O, onun eski yeri.
Tut kendini biraz.
Yok yap. E, e.
Hissetmiyorum şu an.
Taşa vurdun mu? Öbür ayağını yapabiliyor musun?
Yok taş olmadı. Hayır, hiçbir şey olmadı, olmadı.
Ah. Yok yok bir şey yok, sadece ağrıyor
Bir şey
Bir şey
şu an.
olmadı.
yoktur da.
Ağrıyor, ağrıyor. O sıkıntı yok.
Sadece incittin.
O baksana buna insanı.
Şu an bir de soğuktan.
Ben vallahi korkuttun ya abi.
Fehmi'ye bak.
Kendimi kötü hissediyorum ya. Vicdan azabı çekiyorum şu an.
Burada duydun mu?
Evet gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar da burada. Gidiyorlar.
Islat ıslat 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 ıslat.
Hadi gidelim.
Gel
Biz de gidiyoruz şimdi.
Hadi gidelim. Yetişelim, ıslatalım.
Tekrar görüşmek üzere.
Herkesi ıslatalım.
Ona bir sucuk bir köfte yaparım kendime gelirim.
Evet şimdi diğer arkadaşlarını <laughs> bulduk.
He. Yapma.
Burada geliyor.
Abla.
Kime ya, bana mı?
Evet abi.
Yenge.
Ha, bana olmaz.
Buldu.
Yenge.
Hayatım, hayatım.
Efendim.
Ben de çek.
Evet.
Sağ ol yenge. Teşekkürler size.
Video mu? Fotoğraf çektim ben bunu.
Ahmet go go, Ahmet go go.
Tamam aşkım.
Come on to me, come to me, come to me, go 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 go.
Tamam. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, rafting videosunu editlerken kapatmadığımızı fark ettik. Ee, çok güzel bir gün geçti. Şu an kamp videosundayız. Ya efsaneydi diyebiliriz. Herkese de öneriyoruz. Adrenalin. İsteyenler e, yorumlara, yorum kısmına yazabilir. E, gittiğimiz iletişim numaraları vesaire her şey var. Onları da verebiliriz. <laughs> O kadar. Şimdiden gidenler için bol şans diyelim. Çünkü gerçekten engameli yollar var.
Çok soğuk.
Evet, su gerçekten çok soğuk ve e, biz şu an Haziran, Haziran ayındayız. Asıl gidilmesi gereken aylar Ağustos vesaire. E, fakat biz tatilimizi öne çektiğimiz için bu tarihlerde gitmemiz gerekti.
Öyle. Ağustos ayında giderseniz gerçekten güzel bir şey olabilir. Ee, şu an gidecekler için de bayağı bir soğuk diyebilirim yani. Yanında ben mesela mayo ile girdim. Mayo ve deniz ayakkabısıyla girdim sadece.
Tight'la girsen daha iyi olur yani. Daha şu fazla üşümezdin.
Aynen. Tight ve uzun kollu bile giyilebilirdi yani.
Aynen.
Ben mesela yağmurluğumu falan giyebilirdim.
Body tarzı.
Çünkü bir de biz oradayken çok fazla yağmur yağdığında videoyu çek- alamadım. Ee, yağmur yağdı, güneş açtı. Ondan sonra bottan düştük. İşte Med'in ayağı takıldı.
Onu izlerler zaten. Onun şeyi var.
Aynen.
Kaydı var.
Evet. O yüzden dikkat edilmesi gereken yerlerde bayağı, evet.
Suyla şaka olmaz. Özellikle arkadaşlarınızı itmeyin. Görürsünüz zaten ne demek istediğimi.
Aynen. Arkadaşlarınızı kesinlikle etmeyin. Gerçekten çok çünkü tehlikeli bir yer. Full kayalık her yer. Yani bir çakılsa bu an nakavt artık. <gasps> Öyle. Öpüyorum. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Sizleri seviyorum.
Öpüyoruz dedim öptük işte.